Diğer tarifi getirelim.
Geçelim mi?
Tabii tabii.
Bunu size emanet ediyorum.
Geçelim.
Evet.
Diğeri neydi acaba? Şey, Ağaç baget.
Neyle devam ediyoruz?
Ağaç baget.
Ağaç baget.
Heh.
Uzun mu kolay mı?
Kolay ya, biraz tavukların işlemi var.
Ha, malzemeyi sayarız olmadı.
Tamam.
Dönüşte reklam arasında mı yaparız?
Ha, öyle de bir şey yapabiliriz.
Soyarız, hazırlarız.
Bu şeylerde, muhallebilerde, kremalarda, pastacı kreması muhallebide çırparak pişirmek ve çırparak soğutmak doku açısından çok çok önemli.
Var mı? Tamam. Hı hı. Hı hı.
Ya direkt ürününüzün kalitesini çok yukarı çıkartır.
Hı hı. Kesinlikle katılıyorum.
Ya bunu üşenmeyin gerçekten.
Hı hı.
Hani sizin işiniz varsa da yanınızda kim varsa onu ya çırpar mısın deyip sürekli çırpın.
Doğru. Evet. Ee, ben limon tatlısını da merak ettim biliyor musun?
Aa, o da çok güzel.
Değil mi? Evet.
Limon tatlısı çok güzel.
Ağaç baget yapıyoruz. Hemen sayıyorum. altı adet tavuk baget alıyoruz. Soya sosu, kırmızı toz biber, bir iki diş kadar sarımsak, karabiber, bir kase un, iki adet yumurta, bir kase pirinç patlağı, mısır gevreği olacak.
Hı hı.
Onun dışında zaten bir malzememiz yok. Bir şey söyleyeyim mi Batuhan?
Canım.
E, aşkım benim.
Ha, özür dilerim.
E, bunu çocuklar çok seviyor. Bunu mesela cips yerine bunu kullanmak çok daha sağlıklı.
Daha sağlıklı.
Heh.
Ben ha, onu düşünerek yaptım.
Yani millet şey yapıyor, cipsi alıyor. Ben cipsi çok önermiyorum. O ister istemez cipsin içindeki o yağ zaten kızartıyoruz. Yine yağ ile buluşuyor.
Ya ya.
İki kere aynı işlem değil mi?
Batuhan,
Dur ben sana yardım edeceğim.
Heh, tamam.
Ne istedin Nermin'cim?
bir tane kap bunu alalım kaba. Üstünü de streçleyelim.
Tamam, onu kaba alalım. Bir kap da bunu alalım mı?
Hemen veririm. Bu senin, bu da
Cam kap. Heh.
Bunu almayalım ya.
senin.
Plastik ya, sıcakla temas.
Ha şunu vereyim.
Heh, süper.
Sen bunu çok sevmediğin için şey yapamadım da.
Ya bunun rengini de çok sevmedim ben.
Aslında füme şey gibi duruyor ama değil mi?
Kayboluyor içinde. Hmm.
Kesiyorum, itiyor muyum?
Aynen öyle. Çok basit.
Hmm.
Üst tarafından kesiyoruz.
Bagetlerin boğaz kısmını bir bıçak yardımıyla güzelce kesiyoruz ve
Evet.
Sonra
aşağıya doğru
Heh, aynen öyle.
itiyoruz.
Bageti de şeyden kullanmak istedim. Bagette de
Çıkaracak mıyız komple?
yok.
yok, çıkarmayacağız.
Üstünde kalıyor.
Hmm. Bak.
Bagette de çok fazla indirim oluyor. Bageti çok fazla insanlar pişirmediğini fark ettim.
Hmm.
Ona alternatif bir lezzet üretim dedim.
Harikasın.
İyi mi bu bizim için?
Aynen öyle, aynen öyle.
Böyle mi bırakacağız?
Aha.
Ha ne güzel.
Şu, şu kafasını da koparabiliriz.
Sen dur şey.
Evet ben de
Bazısı zor kopar, çok taze.
şeyimiz var ya, dur dur onunla şey yapma.
Nasıl?
Ben şimdi halledeceğim onu sana.
Ha. El yöntemiyle.
Benim şeyim var ya. Nerede benim?
Ha yok, kırmıyor Nermin.
Kırıyor.
Şey, Batuhan kırmadan yapıyor.
Ha, bu bu.
Şunu şöyle istiyor.
Hı.
Ben anladım Batuhan. O bir alt çekmece senin balta.
Aynen.
Baltam var evet.
<laughs>
Şöyle gördüğünüz gibi.
Onunla. Evet. Şimdi bunu da buraya alalım.
Buraya koyalım mı?
Olur olur.
Onlar yapılırken sıcak mıdır? Yanar
Evet
Bunun yapımına
mıyım?
evet.
başlayayım mı? Soslarını falan yapayım.
Hmm.
Nermin saymıştı değil mi şeyi?
Şöyle saydım.
Ha, saydık, tamam. Soya sosumuzu koyuyoruz.
Evet.
Soya koyduğunuz ürüne tuz koyarken çok korkun.
Tuz.
Korkarak koyun.
Çünkü tuzludur soya zaten.
Evet. Kendi zaten tuz aslında bir nevi.
Hı hı. Harikayız her zamanki gibi.
Aynen.
Maşallah maşallah efendim. Bütün püf noktalar harika.
Maşallahımız var.
Dop dolu içerikler tabii ki Nermin'in Enfes Mutfağı'nda, Beyaz T V ekranlarında siz kıymetli izleyicilerimize özel bir enerjiyle koştur koştur devam ediyoruz. Şimdi ne yaptık Batuhan?
Bagetlerimiz bir yandan ayıklanıyor. Ne yaptık ona gelelim.
Hı. Böyle azıcık yapayım ben.
Beni ittirin.
Şimdi bir soya sosumuz var. Onun içerisine aynen kırmızı toz biber.
Baharatları ekledim.
Hepsini de koyabiliriz aslında ya. Koyalım, lezzetli olsun ya.
Koyalım ya, bol. Baharatlı olsun.
Kırmızı toz biber, karabiber. Tuz koymuyoruz.
Tuzu koymadık.
Çünkü ben dediğim gibi soya koyduğum şeyin tuzundan korkarım.
Hı hı. Hı hı.
Ama tadına bakıp tabii ki ekleyebilirsiniz.
Yumurta yine hangi aşamada?
Yumurtayı ayrı bir çırpacağız.
Hı hı.
Ee, sarımsaklarımızı ezip koyacağız içine.
Hı hı.
Sarımsaklarımızı ezelim ama zaten şey.
Olur. Ben e, kremaya labneyi de koyayım aslında.
Hı.
Onu unuttuk, kenarda kaldı.
Tamam, bir yandan da oraya devam edelim.
Ben biraz soğusun diye sana hatırlatmadım.
Evet evet. Birazcık soğuduktan sonra eklemek. Gerçi reklam dönüşü yapayım.
Ya çok kesilmez ama.
Şöyle e, zaten kaç dakikamız var, giriyor muyuz?
Ben de şunları halledeyim.
Bir dakika. Hemen hatırlatalım. Bugün dört kişiye muhteşem yağdanlık hediye ediyoruz. Yapmanız gereken Nermin'in Enfes Mutfağı'ndaki videomuzun altına gidip hem e, yayın sonunda şifreleri bütün bir şekilde yazmanız hem de tabii ki sponsor firmaları takip ediyor olmanız bizim için yeterli olacak. Bugün arıtma cihazının kazananını açıklayacağız. Çok lezzetli tariflerimiz var hem Batuhan'ın hem benim. Şimdi izninizi istiyoruz. Ee, çok kısa bir reklam arasına gidiyoruz.
Birazdan buradayız.
Birazdan karşınızdayız. Hiçbir yere ayrılmayın.
Bekleyin. Geliyor muhteşem tarif.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ne yaptık? Soya sosumuzun içerisine tavuklarımızı güzelce daldırdık.
Aramızı lezzetlendiriyoruz, marine ediyoruz.
He, yüzdürüyoruz.
Hem bir yandan asitle, aromayla bir tık pişiyor, hem de lezzetleniyor. Ee, bence bir gün beklerse rengi ve şeyi muhteşem olur.
Aa, aynı kafadayız. Bunu akşamdan yapsınlar bence, yarın akşama pişirsinler dörde beşe.
Akşamdan yapıp aynen misafiriniz geleceği zaman ya da işte evde yapacaksınız.
Heh. Çocuklara yapacaklar. Yarın dörde beşe kadar pişirsinler.
Mis. Aa, öyle.
Vallahi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Rengi uçuyor yani gerçekten. Aa bu nasıl yaptın, bu renk ne, bu tat ne, öyle tepki vereceklerdir size söyleyeyim.
Kesinlikle. Ben geliyorum.
Canım sunucum.
Yok, bunu böyle mi kıracağız hocam?
Ha, elimizle. Ya robotla da olur.
Ben kırayım, elini acımasın.
Robotla da olur.
Ama biz elimizle yapalım diyorsun.
El yordamıyla da olur.
Robotla yapalım, uğraşmayalım.
Ha, müzik var mı?
Müzik var mı? <laughs> Al işte bak, Nermin'in Enfes Mutfağı'nın atmosferine şimşek karıştı.
Sen bir sevdin.
Ben yemek yapmaya geldim, oynuyorduk demin, ne güzeldi. <laughs>
Oynuyoruz. Böyle birazcık oynayak, bir şeyler koy bize.
Nermin kendi kendi programında da şey diyecek ha, müzik yok mu müzik?
Müzik koyun, bu sesi kaldıramıyoruz diyecek.
<laughs>
Akıllı.
Bu ıslak yapışır zemine.
Aynen.
Ben kurularım onu sana.
Hı.
Hemencik aşkım.
Bagetlerimiz aromalandıktan sonra, lezzetlendikten sonra önce una, sonra yumurtaya, sonra bu patlaklarımıza, pirinç patlaklarımıza süreceğiz ve derin yağda koyu altın sarısı olana kadar, derin yağda koyu altın sarısı olana kadar kızartacağız.
Tamam. Hı. Hı hı. Ver. Hmm. Kızartacağız. Hmm.
Ne? <laughs>
Şarkıyı da biliyormuşuz arkadaş.
Bir de bir dahaki sefer daha uzun çekecek bir şey bulalım. <laughs> Oynayalım biz burada.
Vallahi bak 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 tam istediğimiz gibi oldu. Bunu bir saat ne uğraşacağız elimizle?
Aynen.
Vereceğim.
Kesme. Ben kestim.
Yes.
Deyip aldım.
Evet şimdi
Şimdi ne dedik? Un dedik.
yağımız biraz daha kızarsın.
Bu en son. Şöyle alalım sıralamayı.
Hı hı. Ben de şey tatlının başına geçeyim.
Tamam.
Orada bir labnemiz ben yapayım.
Önce una.
Tamam.
Yes. İyicene.
Sonra yumurtaya.
Sonra yumurtaya. Ya şinitzel yapar gibi işte. Un, yumurta, panko deriz biz.
Tamam.
Un, yumurta, galeta unu ya da.
Şöyle.
Aynen.
Bu yağ da kızarabilecek mi? Tam anlamıyla.
Kızacak. Bana da en çok gelen şey bu sorularda. Abi onun içi pişti mi? Onun içi pişmedi ya. Orayı ben yapayım.
Hı.
Abi onun içi pişmedi ya. Abi o pişti mi?
Pişmiyor mu?
Pişiyor pişiyor.
Doğru söyle.
Ben artık şey yapmaya başladım.
Ben keser keser bakarım ona göre.
En son, en son, <laughs> eyvah. En son videolarda o sahneleri koymaya başladım.
Keser bakarım.
Çünkü ya bakın gerçekten pişiyor, inanmıyorsunuz ama.
Keser bakarım.
Hı. Gerçekten bakıyorum ha.
Bakar Batuhan koymaz. O da benim gibi garantici birazcık.
Ya evet, çünkü önce yemek damak. Böyle bak.
Tatlıyı dolaba koyalım. Kakaosunu birazdan e, yapacağız.
Yes.
O yüzden.
Bunu da tamam. Ben giriyorum kızartmaya.
Gir hadi bismillah. Yakından çekelim mi? Kızartma kısmı çok hoş.
Evet, çekelim.
Al hocam.
Tamam. Bir de şöyle e, bularken pirinç patlağımıza birazcık itiyorum.
Hı. Hı.
O istediğim şekli vermek için.
Hı. Öyle mi?
Evet.
Aşağıya doğru.
Aynen öyle.
Anladım. Bakın şimdi yumurtaya giriyor.
Hı.
Yumurtayla da şöyle her yerini buluyoruz.
Şey ne garip değil mi? Yumurta tavuktan çıkıyor. Sonra yumurtaya tekrar tavuğu bulup tekrar kızartıyor.
Bulayıp tekrar kızartıyorsun. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu da efsane bir şeydir. Bence onun yağın altını iyice kıs, kısın, iyice pişsin.
Bu gerçekten görsel olarak muhteşem oluyor. Hani çok ya pratik, bir de çok şey bir ürün de yok, garip.
Bence de. Bir şey söyleyeyim mi?
Herkesin evde bulabileceği şeyler gibi değil
Lezzetli.
Aynen öyle.
mi?
Ha ben soya sosu sevmiyorum diyen olursa
Yapımcıdan şey geldi. Ocağıma incir ağacı diktiniz o kadar ya nedir dedi.
biz bunu daha kullanacağız yönetmenim.
He?
<laughs>
He?
Yok, bunu Yüksel söylüyor.
Siz merak etmeyin. Ha tamam.
Canım yönetmenim bir şey demiyor.
<laughs>
<laughs> Yüksel söylüyor.
Evet. Şöyle.
Ya evde bir de yapılan fast food daha sağlıklı ya. Hani dışarıda yiyeceğinize evde bildiğiniz.
Hı hı.
Çünkü yani sağlıksız derse de fast food'a kimse de fast foodsuz yapamıyor. Yani bir şekilde yiyoruz.
Yapamıyoruz ya, yiyoruz. Nasıl yemiyoruz ya?
Evde yapın böyle yiyin mis gibi.
Bak bu dediği gibi ev fast food'u.
Madem yiyoruz.
Bence bu fırında da güzel olur böyle.
Onu diyecektim yani gerçekten kızartmaya çok büyük düşmanlık yapanlar var.
Değil mi? Evet.
Ya ben saygı duyuyorum çünkü sonuçta kızartma bayağı e, yarar bir şey değil.
Doğru. Sevmeyenler varsa fırına atsın.
Aynen öyle.
Ben öyle yapardım yani şu an. Evde çünkü ocak yağlansın istemem şahsen.
<laughs>
En büyük kabusum benim.
Ama kızartmanın tadı da başka oluyor.
Ya bu da lezzetli oluyor Nermin ya.
Tabii canım.
Bir başka oluyor ya.
Tabii seviyorsunuz işte o yüzden.
İşte bak görüyor musun Batuhan?
Görünen köy kılavuz istemiyor.
Ay. Yapacak bir şey yok öyle, ne diyeyim.
K -k -k kılavuz istemiyor yani.
Ne diyeyim yani.
<laughs>
Biz yemek için yaşıyoruz, kadın yaşamak için yiyor.
Ya severim, ben de severim yemeği de işte dikkat ediyorum,
Diyor sen yaşamak
Ama ama
yapacak bir şey yok.
için yiyorsun dediğim gibi.
sevmese bu tarifler çıkmaz zaten yani.
Yani yemek benim çok can damarım ama kıyamıyorum, çok kilo
Aa, gireyim mi?
Yok gelme. Yok
alıyorum çünkü.
Gelmiyorum ben.
yok gelme.
Bunları buraya koyacağım, sonra kızartırız.
Hı.
Sırasıyla da alırız zaten. Hiç gelme bana.
Aynen. Oh, zaten bütün şu an stüdyoda muhteşem kokular var.
Reji, harika.
Evde yapınca da komşularınız gelebilir.
Harika bir tarif. Vallahi bugün yiyecekler çok şanslı.
Tavukçu dükkanı mı açtınız ne güzel koktu diye gelebilirler yani.
O zincir tavuğun şeyi gibi kokuyor.
Aa.
<laughs> Harika kokuyor valla.
Bunlarla bir şey olmaz. Bu kaldı, bu kaldı, o kaldı diyor. Şimdi onunla ne yaparsınız diyor.
Bunları da aynı şekilde tavuk marinası bir, bir günden kullanırsınız.
Evet, eleyip, aynen eleyeceksiniz.
Aynen.
Kullanacaksınız. Biz öyle yapıyoruz.
Kullanacaksınız.
Geçen benim dediğim.
Sadece tavuk değdiği için ona göre kullanmanız lazım.
Olmaz. Soya.
Dolapta bekletirsiniz.
<laughs> Yani yiyemezsin yaparsan da.
Batu ne, ne diyorsun, bir bakmak ister misin? İlk iki.
Daha kızarması lazım. Yani şey, altını kısalım, içi de pişsin. Yes.
Ay.
Ee, unu ve galeteyi elersiniz. Fazla ıslak olan kısmı aldığınızda tekrardan kullanabilirsiniz.
Kullanırsınız. Ama dikkat edilmesi gereken şey çiğ tavuk değdiği için dolapta bekletin.
Evet sıkıntı.
Bir de iki gün içinde bitirin.
Evet. Bu çok önemli.
Aynen.
Tavuk çiğ değdiği için dediği gibi dolaba kaldıracaksınız eledikten sonra. Ertesi gün unlu bir şey daha yaptığınızda orada değerlendirebilirsiniz tabii.
Soya sosu içinde çok güzel bir makarna sosu olur.
Belki makarna. Aynı anda düşündük.
Aynı şeyi düşündük, aynı anda düşündük. Cidden öyle.
Hadi yapın diyor makarna.
Aa, kanat
Dursun, vakit
<laughs> Ben
koyuverin ona bence kanat.
kalırsa yaparız.
arkada şey noodle gördüm, onunla <laughs>
<laughs> Noodle'la mı yapalım? Olabilir, tamam. Birazdan yapalım.
Ben birazcık temizliyorum.
Sen elini temizle.
Ona tavuk kanatları daha güzel olur.
Evet.
Çok güzel oldular.
Güzelce kızartıyoruz nar gibi olana dek. Ee, bir tane havlu peçeteli şey alalım mı Serpil?
Benim kağıdım şeyim buradaydı da Batuhan onu kullandı, yenisini getireceğim.
<laughs> Benim hemen bırakmayın, ben hepsini kullanırım.
Ben de öyleyim ya.
Yok yok rahat ol, sıkıntı değil o şey. Kullanmamızda bir problem yok.
Ay muhteşem kokuyor ya. Kendi yemeğimizden etkilendim.
Mis gibi kokuyor.
Ama insan önce kendi yaptığını sevecek değil mi?
Tabii. Kendi yaptığını kendin beğenmiyor ve kokusu hoşuna gitmiyorsa zaten başkasından da beğenmeyi bekleme yani.
Bana o yüzden şu çok garip geliyor. Ya ben diyor vejetaryenim, ben veganım.
Heh, sen.
Et şey yapacağım diyor.
Onları çıkartalım, yandılar bence, yeterli.
Batuhan şu ikisi.
Şunlar okey. Şu ikisi okey.
Aha.
Bir tek şu kalsın hatta. Tam rengini almış. Of. İşte koyu altın sarısı dedim ya.
Çok güzel şu an gerçekten. Ve ben birazdan iç dokusunu masada sizlerle göstereceğim.
Fred Çakmaktaş'ın eti gibi. <laughs> Nermin Fred.
Birazdan. O koyu altın sarısı değil dedi reji, yanmış gibi gözüküyor dedi.
O bunu al.
Yok vallahi değil. Al işte bak.
Değil, mis gibi.
Ama bu şekilde olmazsa içi pişmez.
Değil yanmış. Ben görüyorum buradan ekranda.
Evet, şu an ekranda da hiç yanmış gözükmüyor. Lütfen müdahil olmayın tariflerimize.
Ekranlarınızın ayarıyla oynamayın, yanmış değil arkadaşlar.
Açık kahverengi. <laughs>
Yüksel dürbünü takacak.
<laughs>
Evet, ikinci şifremiz sevgi kıymetli izleyenlerim, izleyicilerim.
Tamam mı?
Sevgi. Sevgi olmadan hiçbir şey olmuyor. Severek yapacağız her şeyi.
Öyle. Önce seveceğiz.
Önce sevmek gerekiyor.
Ne yaparsak aşkla yapacağız.
Aynen. Diğer tarifimizi de alalım Serpil Hanım. Onu Batuhan koysun.
Sırada, sırada ne vardı?
Hemen verdim, geliyorum.
Evet.
Ee, sanıyorum e, mayasız poğaçamız var değil mi Nermin? <laughs> Sakın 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 aman diyeyim.
Mayasız poğaçayı atalım fırına bence. Onu da Batuhan bitirsin.
Abi kaynadı ya.
Nasıl taşıyor, evet.
Bir korktum, aklıma ne geldi.
Diğer program yaptığımız yerde yağ birden köpürdü ve şelale gibi dışarıya taşmaya başladı.
Aa. Stüdyoda gergin.
Yani, yani yayında olmamıştı Allah'tan.
Ha bir canlı yayın değildi.
Canlı yayındı ama arasında, reklam arası.
Arada reklam arasında iyi ucuz atlatmışım.
Şey bir ne oluyor bu? Ne oluyor? Nereye gidiyor?
Hakim olamadım ona biliyor musun? O gün şok oldum.
Gitti gitti durdu.
Ben ısıyı iletiyorum. Kenara alayım mı?
Şunu da alabilirsin. Ne yapacağını söyle bana.
Tamam. Düşükte tut, düşükte tutacağım.
Şuraya gidelim o zaman, gel.
Ağaç baget, limon tatlısı.
Tamam.
Evet efendim, şu an masada yakından gördüğünüz bu güzellikleri tabii ki bugün çok kıymetli şefim e, bu işte gerçekten gönül vererek mutfağa hakimiyetini bir kez daha ekranda bize yansıtan Batuhan'a çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Yine muhteşemdi ya.
Harikasın dostum. Süper bir lezzet cümbüşü. Hemen e, kısaca neler yaptığımızdan bahsedelim. Çok güzel beş dakika içerisinde bir poğaça hazırladık. on dakika içerisinde tiramisu yaptık ve diğer kalan şovlarda Batuhan'ın elinden limon tatlısı, gördüğünüz üzere kremasıyla, eşsiz lezzetiyle, içerisinde şeker ve un kullanmadan çok üç dakika içerisinde yaptığımız bir tatlı.
Bir de o da çok hızlı. üç dakikada sonra
Makarna önden haşlanınca sadece sebzeler e, sotelenip hazırlanan gerçekten efsane lokum tadında bir lezzet.
soteledik. Aynen.
E, patlıcandan midye yaptık ve nar gibi kızarttık şu an yememek için.
Evet.
Sabırsızlanıyorum.
Kokular.
Efsane bir tablo. Ee, şu an bir de şu tavukları görmem lazım. Pişti mi pişmedi mi?
Pişmiştir yani.
Emin misin?
Pişme, olur mu canım pişmemiş mi?
Son şifre yemeklere ekranda.
Fikir değil.
Bakıyorum. Bakıyorum.
Oo.
Vallahi pişmiş. Aman inanmıyordum piştiğine. Aman pişmiş, yiyorum efendim. Hmm. Sen de benim kekimi gör.
Ya ben onu zaten <laughs> aşeriyorum.
<laughs> Sen de benim kekimi gör.
<laughs>
Bak. İlk dilim her zaman bozulur. Günah olmaz derler ve akmıyor şu an. Bakın. Aman. Ve donmamış.
Ama tabağımı uzattım.
Bunu bir gün sonra donsun bu. Efsane olacak.
Ya evet, bu bir de beklemeden bu kadar hızlı, bu kadar doğru şey muhteşem.
Of of. Kalıp gibi. Tadar mısın şefim?
Ay tatmaz mıyım?
Tadar mısın şefim? Ben şuradan bir de makarnaya çatal atacağım. Dayanamıyorum. Böyledir ya anneler. Makarnanın üstünden kapa. Mutluyuz, gülüyoruz çünkü çok lezzetli olmuş.
Ben bir tane <laughs>
<laughs> Harikasın. Nasıl buldun hocam?
Vallahi hem çok keyifliydi.
Doğru söyle bak. Kötüyse kötü diyebilirsin.
En baştan başlayalım, hem program çok keyifliydi. Hem de bu tatlı şu an muhteşem, beni başka bir yerlere götürdü.
Hı hı. Poğaça, poğaça kendisini mayalı sanıyor yarısını.
Poğaçanın zaten görseli ben buradayım diyor.
Kardeşçiğime.
Ay bundan tatmaz mıyım?
Tat bakalım. Tat bakalım. Seviyoruz bu işi. Yapıyoruz.
Ya böyle bir şey yok.
Evet. Efendim yine bugünün de sonuna geldik ama o kadar enerjisi yüksek, o kadar değerli, o kadar güzel bir gündü ki yine kayıtlar altında ömür boyu inşallah Google'un üzerinden izleyebilecekleri harika bir bölüm oldu.
İzleyebilirsiniz. Biz biz çok eğlendik yaparken umarım siz de eğlenmişsinizdir. Çok çok güzeldi her şey.
Ne güzel şeylere imza atıyorsun Batuhan. Allah yolunu açık etsin kardeşim.
Teşekkür ederim. İnşallah hepimizin.
Su arıtma cihazını kazanan kıymetli hanımefendi Emine Başkurt oldu. Cuma günkü çekilişimiz.
Tebrikler Emine Hanım, tebrikler.
İyi günlerde kullansınlar. Kaç dakikamız var? Son bir dakika. Öncelikle tekrardan sana teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Başımızın üstünde yerim var.
Ay her zaman ben de gelmek isterim.
Allah sana çok güzel kapılar açsın.
Amin.
Ee, senin gerçekten kendi mutfağın, kendi programın çok yakın zamanda olacak hissediyorum.
Umarım. Umarım. Ben de öyle hissederim inşallah.
Hissediyorum. Allah yolunu açık etsin.
Hayırlı, hayırlı zamanda olsun.
Allah yolunu açık etsin. Efendim pazartesi pazartesi dedik. Sendromsuz bir pazartesi olmak için sizi ekranlarda enerjisi bol ama günün menüsünü belirleyerek stressiz bir gün geçirmenizi sağladıysak ne mutlu bize. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, sofralarımızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın diyorum. En güzele Rabbime emanet ediyorum. Çünkü ben sizi görmeden ölmek istemiyorum. Rabbime emanetsiniz. Hoşça kalın.